Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün e, narlı yumurta yapıyorum. Azerbaycan'a ait. Böyle narların da şu an çok çıktığı zaman taze taze. Ben narımı önceden ayırtladım. Tereyağımı alıyorum. Bir küçük soğanım var. Onu da doğradım. Bu aileye göre ister fazla yap, ister az yap. Ben bir kişilik yapıyorum. Bir tane yumurtayla yapacağım. Soğanlarımı biraz pembeleştirdim. Yakmıyorum, sade kavuruyorum. Şimdi üzerine tane narlarımı döküyorum. İsteğe bağlı. O az çok kendi elinizde, tercih sizin. Şimdi çok hafif tuz ilave edeceğim. Bunu da bir güzel kavuracağım. Birbirini alsın. Bir denerseniz böyle Azerbaycan'ın çok sevdiği bir e, kahvaltılık. Şimdi böyle iyice bir kavurdum. Narlar da birbirini aldı yağına. Yağ, soğan hepsi birbirini aldı. Böyle açıyorum biraz. Bir tane yumurta kırıyorum. Yumurtam piştikten sonra servise hazır. Tencere kapağıyla biraz ağzını kapattım. Buharıyla pişti. Hafifçe pişti. Üzerini kapattım. Buharıyla pişirdim. Çok böyle az, o da isteğe bağlı. Az bir karabiber serpeceğim. Çok az bir pul biber serpeceğim. Az da bir yumurtamın üzerine minnak bir tuz atacağım. Narlı yumurtam pişti. İçi böyle hafif pişti. Çok da güzel oldu. Beğenirseniz arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Evet. Böyle bir gösteriyorum. Böyle ortası böyle hafif dağılıyor. Böyle bandıra bandıra yiyeceğim.